Merhaba arkadaşlar, bu videomda size L P G'de arabanın motorunun patlama yapmasının, yani L P G'de patlamanın nedenleri nedir onu anlatacağım arkadaşlar. L P G'li araçlarda patlamanın nedenlerinden en büyüğü genellikle eski tip enjeksiyonlu araçlarda meydana gelmektedir arkadaşlar. Patlama sorununa yol açan sebepler motor ve L P G sistemine bağlı olarak ikiye ayrılır. Ben bu videoda size L P G sistemine bağlı olarak patlamaları anlatacağım arkadaşlar. Patlama dediğimiz nedir önce? Arabayı çalıştırıyorsunuz, gaza basıyorsunuz, motordan patır patır sesler geliyor. Veya gaza basıyorsunuz, pat diye bir ses geliyor. Bir daha pat diye bir ses geliyor. Yani motorda bir şeyin sıkışıp bir anda boşalması, yani patlama yapması arkadaşlar. Bunu neden yapar? Niye patlama yapar? Bunun hakkında bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi L P G'de tabii ki de, yani normalde bir arabanın motorunun patlama yapmasının en büyük sebebi şu gördüğünüz ateşleme sistemidir. Ateşleme sisteminde bir sorun varsa arkadaşlar araba patlama yapar. Ama L P G'de yapıyor, benzinde yapmıyorsa, yani benzinde hiçbir şey yok ama L P G'yi alınca patlama yapıyorsa bu L P G ile alakalı bir sorundur. Şimdi bakalım L P G ayarı, motora giren hava miktarı ayarlı değilse arkadaşlar aracınız kalkışlarda L P G'de patlama yapar arkadaşlar. Şu gördüğünüz L P G beynidir. Regülatör adı da verilir arkadaşlar. L P G beyni arızalı ise motora fazla yakıt göndereceği için motorda boğulma meydana gelip ani gazlarda L P G'de patlama yapar. Ateşleme sisteminde, yani benzin daha soğuk, yani benzin daha sıcaklıkta çalıştığı için arkadaşlar şey yapmaz ama L P G çok yüksek sıcaklıklarda çalışıyor. Ateşleme sisteminde meydana gelen en ufak bir arıza benzinde hiç kendini belli etmezken L P G'de kendini belli eder arkadaşlar. Yani ne diyeyim, ateşleme sisteminde buji, buji kabloları, distribütör, distribütör kabağı, ka-, kapağı, ateşleme bobini gibi parçaların arızalı olması L P G'de patlama yapmasına neden olabilir. Motorun sente ve şu gördüğünüz motor arkadaşlar avans ayarı düzenli değilse kalkışlarda L P G'li araçlarda patlama meydana gelebilir arkadaşlar. Yani L P G'li motorlar benzinli motorlara göre arkadaşlar, yani benzinde çalışan bir arabanın motoruna göre L P G'de çalışan bir arabanın motoru çok daha hassastır arkadaşlar. Bu sebeple L P G'de patlama yapabilir yani. Eğer L P G'de patlama varsa bilin ki bir süre sonra benzinde de patlama yapacaktır arkadaşlar aracınız. Bu sebeple sorunu çözdürmeniz gerekir. Yani zor bir şey değildir. Basit bir şeydir arkadaşlar. Çok pahalı bir şey olacağını sanmıyorum. Çünkü L P G'de yapıyorsa bilin ki L P G sistemiyle alakalıdır. Evet, bu videomda size L P G, L P G'de patlama yapmasının sebeplerini anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize hoşça kalın diliyorum arkadaşlar.